Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlerle Ali Block Craft altıncı bölümdeyiz. Hey, zaten uzun zamandır tabletimle uğraşmamıştım. Gerek yok teklife. Zaten annem izin vermiyor. Onların annesi izin veriyorken. <coughs> Of, bu oyun oynanmıyor ya. Neyse, ışığı açsak daha iyi olur. Tamamdır. Ee, şu anda şu anda arkadaşlar arkadaşlar videolarımı ve bu videoyu ay, lütfen dikkatle izleyin, like atın, atın, abone olun, bildirimleri açın. Çünkü emeğim için razı olsun. Allah razı olsun ki emeğim için en like atın, abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü kanalımı büyütmesi gerek. Hmm. Zaten benim zaten açıkıngan A P K nasıl indirilir kurulumu çok fazla izleniliyorken oken oradaki tüm videolar izlenmiyor. Yani yani bir izlenen bir ta, bu kadar izlenen bir tane video var. İkinci bir şey, ikinci videom vardı yeni başladığım şeyde. O da Chicken Gun ama küfür edersem video biter diye bir isimli videodu. Neyse arkadaşlar, videoyu bölmeyelim ya. Hmm, şimdi ha? Bu ne? Haksızlık.
<laughs> I was just saying, don't bring me down.
Hayır, bu gerçek Minecraft değil.
Mm, down, down, don't bring me down.
Bu Hayır, çaldılar, sonra müzik ekliyorlar ya.
Mm-mm, yes, I can. Don't bring me down. But I'm feeling this one.
Şu kopyacı Çinliler her en paralı oyun Minecraft'ı kopyalıyorlar.
Down, down, don't bring me down. Don't bring me down, down, down.
Bu ne? Neyse, atlamak istiyorum, çok kötü. Bak, sahte Minecraft yazıyor. O okul inşaat ediliyor. Ama inşaat edemeyiz, bayağı pahalı. Paramız yetmiyor. dört yüz doksan liramız var. Şu ünlü binalar da çok pahalı ya. Bu ne? Çok elmas istiyor ya. Zaten altmış sekiz tane elmasım var ya. Arkadaşlar oyuna para mı yatırsam, arsam, arsam ne elim ya.
Yapılacak bir tane ev var mı? Aha, şunu yapabiliriz yani. Arkadaşlar ben Osmanlı kurdun sesini duydum. Geçen bölümde konuşmuştuk. Beşinci değil, dördüncüydü. Evet, inşa et. Evet, evet. Hı. Oyun iki saniyede dondu. Bu ne bir rezaletlik. Teşekkür ederim. Hı. Zaten YouTube çok berbat ya. Kanalımı düzeltmesi gerek. Ben bir video atıyorum. Ben çocuklara özel yapmadığım halde, halde o yorumları kapatıyor. Bu ne kardeş? Ben de gizli yapmadım ki. Arkadaşlar bazı güzel binalar çok para, pahalı olduğu için oyuna para yatırmak zorunda kaldım ya. Bir dakika. Şuradaki virüslü Chrome yüzünden oluyor. Normal Chrome değil de şuradaki virüslü Chrome. Evet, inşa ediyoruz. Sonunda bitirmek üzereyiz. Bazen oyunun çok in, bazı oyunun biraz internetli olması çok kötü. Çünkü hemen bitir hemen elmasımız yettiği kadar kadar bitirmek için el, internet gerekiyor. Bu ne kardeş? Tamamdır. İşimiz bitti. Oo. Erdem buradasın. Evet. Zeynep sen de buradasın. Aynen. Ne oluyor lan oyuna? Bir dakika, bir şey mi oluyor? Ya ben bunu ben de bununla konuşmam ya. Kerem de burada. O baş, başka şey var mı?
Um, bir de arkadaşlar kullanıcı in, e, hmm. Ne hangi butona bassam o re- reklam çıkıyor. Kardeşim reklamları kaldırır mısınız çıktıktan sonra? Lütfen. Heh, buradan atlayacağım. Hayır hayır. Depo dosyadan bildirim geldi. Videoyu böleceğim çünkü depolamayı temizlemem gerek. Neyse tamam arkadaşlar, yaptık. Sonunda. Ee, arkadaşlar sahte o virüslü Chrome'u kaldırmaya başarabildim. Görev başarılı. Yani depolamayı bu kadarcık temizledim, olmuyordu. Eğer eğer videomuz otomatik kapanırsa hırsa video bozuldu. Hı. Eğer of, okul yapmak istiyorum. Eğer eğer daha fazla inşallah yaparsam bunun sayesinde para kazanabilirim. Hmm. Hmm. Acaba ne yapsak? Hmm. Şunu yapalım ya. Basit inşayı yapalım o zaman. Hı. Hı. Eğer arkadaşlar yanlışlıkla sahte virüslü Chrome indirdiğinizde indiğinizde yani e, kaldırabilir olanından indirdiyseniz nedir çok başınız cihazınız başınız belada belada yani. Ş- e, eğer arkadaşlar A P K yüklerken Chrome nokta A P K yazısını görürseniz hemen iptal edin. Dosya zararlı olabilir. İ, ir, ir rakımında. Ayşegül. Efendim. Neyse. Hmm, başka kişi var mı ya? Erdem. Hatice falan var.
Bir de yaptım böyle bir ev. İnternet çekiyor. Erdal babamı yok Anzo ya. Ay yanlışlıkla söyledim. Hayır. Bir dakika, Erdal baba nereye gitti? Erdal baba. Ayşegül bir dakika. Durur musun? Gezmesene. Ayşegül, e, şu anda anda şey yapacaktım da. Ne? E, bir tane arkadaşım kayıptı köydeki, bu köyde. Ne ismi ne? E, Erdal Baba. Belki kes, kesin onu kaçırmışlar. Hayır. Bunu yapamazsınız. Ömer oyunda Kral X'te. Ya efendim, efendim, efendim kardeşim kanalıma abone ol. Aa, şimdi ya kanalına abone olma sırası mı ya? Neyse. Kadar elmas verdi. Kim? Erdem. O parasını satacağım ya. Nereye kayboldu bu Erdal Baba? <laughs> Çıldırmak istemiyor. Aha bu kim? Yine miş. O kim lan? Emirhan. Emirhan. Efendim. Ee, biri e, şu an, an köyümüzde kayıp birisi var. Kimmiş o? Ee, Erdal Baba. Olamaz. Belki belki o uzak yerlerde kayboldu. Hmm. Kesin oraya gitmiş. Quintella ya. Bu kim ya? Anlamıyorum onu. Zaten ismini değiştireceğim. Türk ismi yapacağım. Tabii ben. Uy, çok hızlı gidiyoruz. Kim? Ayşegül'müş. Oradaki kim lan? Hatice. Burada da FIFA, burada da Dünya Kupası Katar iki bin yirmi iki var. En, en geçen bölümde yapmıştık bunu. Oradan çıkılmıyor ya. Bir dakika. Lan şu attan inmek istiyorum ya.
Oğlum oyun bug'a girdi. Ne oluyor lan? Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar video bay bay arkadaşlar, videoyu kapatıyorum çünkü oyun bir anda bug'a girdi. Bay bay arkadaşlar. Ee, az önce başlangıçta dediklerimi yaptığımı unutmayın. Yoksa yoksa o em, Brawl em, Roblox Blox Fruit'te yirmi beş kez kaybede Erip Sırp Dans Eden Kadını çağırırım. Bay bay.